Tepsi kebabı için doğranan kapya biber, yeşil biber ve maydanoz el rondosundan geçen soğan ve kıymayla buluşuyor. Pilav için kavrulan arpa şehriyelerin suyu ve tuzu ayarlandıktan sonra tepsi kebabına sarımsak doğranıyor. Markette ne dedin hatırlıyor musun?
Ben yetiştireceğime inanıyorum da lezzetlerimden emin olmak istiyorum. Yetiştireceğim. Çok bir şeyim kalmadı.
Gelecekteki gelinine mesaj gönderdin.
Evet.
İkinci çocuğu düşünüyor musun?
Tabii ki düşünüyorum ya. Tabii ki düşünüyorum. Allah nasip ederse düşünüyorum. Kimyon, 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 annişko moku.
Tepsi kebabının kıymalı harcına karabiber, pul biber, kimyon, kekik ve tuz atıldıktan sonra istenen kıvama gelene dek yoğruluyor. Ardından fırın tepsisine yerleştiriliyor.
Tepsi kebabı. Dediğim gibi yine katacağı lezzet önemli. Ve el lezzeti önemli. Pişmesi önemli. Çiğ kalırsa veya kurursa tabii ki yemediğim için de eleştirimi yaparım.
Eyvah!
Fatmacığım tamam, zamanı gelmiş.
Anneciğim neden yanmış diyerek gelini korkutuyorsun?
Aman dedim, ben de öyle dedim seni. <laughs>
Ben süreyi görünce eyvah dedim.
He, vallahi ne kadar?
Bir şey söyleyeceğim. Bunu süzmedik ya, hemen süzelim bunu.
Ne kadar süremiz?
Süremiz çok var.
Açayım mı?
Çok mu var?
Yıka onu.
Şunu tutar mısın anne?
Kalan süreyi söylememi ister misiniz?
Kalan süremi söyle.
Kalan süreniz son...
45 dakikada ne kaldı? Salatam kaldı. Suşim kaldı lütfen.
İşte şey var, dolma şey, börek saracağım Fatma.
Onu da saracağım, tamam.
Haşlanan yeşil mercimekler süzüldükten sonra arpa şehriye pilavıyla bir araya geliyor. Ardından soyulup dilimlenen patatesler tepsi kebabının üzerine yerleştiriliyor. Tepsi kebabı çok güzel görünüyor.
Ben sana söyledim. Lezzeti de güzel olacak.
Sunumlarında iddialı mısın?
Sunumlarımda da iddialıyım, evet.
Tepsi kebabının üzerine dilimlenen biber ve domatesler yerleştirildikten sonra salçalı sos hazırlanıyor. Mutfağa girmelerine izin verecek misin?
Hayır, ben de izin vermiyorum. Girenlere de çok kızıyorum. Haliyle süreyle yarışıyoruz. Dağınık oluyor, olmuyor değil.
Fatma, mutfağı toplayacak mısın?
Zaman kalırsa toplayacağım. Zaman kalmazsa tabii ki toplamayacağım. Benim için öncelik yemeklerim, daha dediğin gibi suşim var. Anne salçaları kaldırır mısın?
Salçalı sosa neler koydun?
Tuz, biber salçası, domates salçası.
Bu kadar mı?
Bütün baharatları çünkü hamurunun içinde, harcının. Ben bunu evde çok yapıyorum. Gelmeden önce de birçok kez denedim. Ana yemek fırına.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Salçalı sosu da döken yarışmacımız vakit kaybetmeden tepsi kebabını fırına veriyor. Şimdi ne yapıyorsun?
Çorbama sütten sos hazırlıyorum hemen. Sütlü patlıcan çorbası.
Patlıcan çorbasının taneli olması mı gerekiyor?
Evet, bu biraz böyle ağza gelecek.
Bakalım çorba kesilecek mi?
Kesilmeyecek çünkü gördüğün gibi çok güzel yaptım.
Sütlü patlıcan çorbası. Vallahi onu güzel pişirirler. Pişirdikten sonra onu güzel çırparlar blenderla. Ondan sonra da içinin tadı, soğanı, şeyi koyuldu mu çırptıktan sonra çorba içiliyor. Güzel tabii. Tamağa güzel geldi mi güzel olur.
Çin böreğine geçen yarışmacımız kestiği hazır yufkaların üzerine kıymalı sebzeli harcı koyup sarmaya başlıyor.
Anne giyinmeye gidiyorum.
Gitmiyorum, seni bekliyorum.
Anneciğim, yoksa giyinmeyecek misin?
Giyineceğim.
Gelinin üzerini giyinemeyebilir, bari sen giyin.
Tamam, hemen gidiyorum.
Bir an önce menüyü tamamlamak isteyen yarışmacımız hızlı hızlı Çin böreklerini sarıyor.
Börek bitti.
Tamam Fatma, bence bir yarım daha yufka yap.
Böreği çiz, böreği soslarını da hemen ayarlayayım.
Hadi Fatmacığım, seni yalnız bırakın. Giyinmeye gidiyorum. Hoşça kalın.
Çin böreği için bir kaseye galeta unu koyan yarışmacımız diğer kaseye yumurta kırıp çırpıyor.
Salataya geçtim.
Nerede hata yaptığını düşünüyorsun?
Ya hata yaptığımı düşünmüyorum da. Yavaş olduğumu da düşünmüyorum ama atmosfer çok farklı.
Bence çok yavaşsın. Özellikle son dakikalarda çok yavaşladın.
Yavaşladım mı?
Zamanı giderek azalan yarışmacımız mevsim salata için turp soyduktan sonra mor lahana doğruyor.
Sushi olmasaydı şu an bitmişti. Bunları tuzlu olmam gerekiyor normalde.
Neden olmuyorsun?
Çünkü vaktim yok.
Salatayı tamamlama telaşına giren yarışmacımız turbu ve havucu rendeliyor. Salatamız bitti mi?
Salata hazır, sushi'ye geçiyorum.
Mevsim salatasını severim. Çok severim. Yani salata her yemekte, her sofrada olması gerek. Salata, pilav falan onlar olması gerek. Fazla böyle bir soslu sevmem. Yani yağı, tuzu, limonu olsun yeter. Fazla böyle çok yağlı da olmasın. Böyle üstüne filan sos filan atıyorlar. Pek onlara sıcak değilim ben.
Zorunlu lezzeti sushi'ye geçen yarışmacımız haşladığı pirinçlere pirinç sirkesi ve şeker ekliyor.
Sosum hazır.
Şimdi ne yapacaksın?
Hemen balık filetolarımı alıyorum. Avokado.
Pirinçler istenen kıvama geldikten sonra sushi'nin kolay sarılması için kurutulmuş deniz yosunu hasır şeklindeki bambu matın üzerine alınıyor.
Ne yaptın, bitirdin mi aşkım?
Anneciğim baksana sushi'ye geçtim.
Pirinç sirkesiyle ıslatılan kurutulmuş deniz yosunu yumuşarken salatalık ve fileto somon ince dilimlere ayrılıyor.
İlk defa yapıyor vallahi.
Kaç dakikam var? Kaç dakikam var?
Yetişecek mi? Kaç dakika?
Son 13 dakika anneciğim.
Tamam, ben 5 dakika kala gideceğim giyinmeye.
Sushi'ye devam eden yarışmacımız haşlanmış pirinçleri deniz yosununun üzerine yaymaya çalışıyor. Anneciğim, bunun çiğ balık olduğunun farkında mısın?
Evet.
Evet.
Bu çiğ balıktan yiyebilecek misin?
Hiç yemedim ama ne yapalım?
Sushi için avokado doğrayan yarışmacımız dilimlenmiş somon ve salatalığı pirinçlerin üzerine koyup deniz yosununu sarmaya çalışıyor. Sushi böyle mi olur?
Yani şu an yapacak başka hiçbir şeyim yok.
Olmadı mı?
Yani olmadı ama çok üzgünüm.
Eksik menü çıkarmaktansa
İç malzemesini kalın koydun sanki.
ama giyinmek için vaktim kalmadı.
İlk sushi'yi zor da olsa sarmayı başaran yarışmacımız hemen dilimlere ayırıyor. İstediğin gibi oldu mu gelin hanım?
Olmadığını biliyorum ama eksik menü çıkarmamak için sarıyorum. Olmadığını biliyorum. Sushi ömrümde sarmadım da yemedim de.
Zorunlu lezzetini tamamlamaya çalışan yarışmacımız aynı yöntemle ikinci deniz yosununu da sarıp sushi'leri 12'ye tamamlamaya çalışıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10.
O büyük bıçaklardan o tırtıklı ya zor kesiliyor.
Bakalım sushimiz nasıl olmuş anneciğim?
Wasabi mi yaptım ben kaçtım.
Şey.
Wasabi sosu için küçük bir kase.
Suyla karıştırılan wasabi tozu istenen kıvama gelene dek karıştırılıyor.
Ay bu koku ne böyle yaktı.
Ya bana yedirdiler onu.
Şey bunu tabağa mı koymam lazım?
Tabii ki tabağa koyman lazım. Biraz daha hızlı, çabuk.
Buradan mı 6 tane alacağım? 6 porsiyon.
Wasabi'yi de tamamlayan yarışmacımız şimdi de sushi'nin yanında servis edeceği zencefil turşusunu çıkarıyor.
Ben gidiyorum.
Bir dakika gelin hanım, nereye?
Giyinmeye gidiyorum.
Ve gelinimiz giyinmeye gitti. Anneciğim artık meşhur sushimiz de hazır.
İlk defa yapıyor. Bu kadar da ne yapalım? Çiğ balık, çiğ et.
Makit sushi. Hiç yemedim. Hiç yemedim, nasıl yiyeceğim bilmiyorum. <laughs> Ne yapalım, tadına bakacağız. Hiç bize şey edecek değil. Tadına bakarız.
İlk defa yiyeceğim için korkuyorum. Nasıl bir şey, nasıl, tadı nasıl?
Maki sushi. Gördüm böyle hafif böyle tadına baktım ama şey fazla öyle bir yiyen bir insan değilim onu. Çiğ balık olduğu için çiğ sevmiyorum yani. Ama tadına bakacağım.
Anne!
Gelin hanım başardın. İşte kayınvalidelerimiz de geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.